Ben Metin Sayın, 1954 Ankara doğumluyum. Cimnastiğe 1966 yılında başladım Ankara'da. O zaman federasyonun bir salonu yoktu. Çeşitli okullarda cimnastik yapılırdı. Ben Cumhuriyet Lisesi'nde başlamıştım. Daha sonra Yıldırım Beyazıt Lisesi'ne gitti, koleje gitti. 1969 yılında ya da 68 olabilir, Selim Sırrı Tarcan spor salonunun altında bir salonumuz oldu. Derken Atatürk Spor Salonu'nun altında bir salonumuz oldu. Orada ben Ahmet Öktü gibi, işte Erdoğan Güven gibi, Memduh Güven gibi, Mehmet Demirarslan gibi hocalarla çalışma imkanını buldum. 1974 yılında Ankara'da müstakil bir salonumuz oldu. Ben o yıl Gazi Eğitim Enstitüsü Beden Eğitimi bölümüne girip orayı bitirdim. Daha sonra Almanya'ya gittim. Köln Spor Yüksekokulu'nu uzmanlık eğitimini tamamladım. Döndükten sonra da federasyonda çeşitli kurullarda görev yaptım. Hakemlik yaptım. Faal hakemliğim hala devam ediyor. Avrupa Cimnastik Birliği'nde çeşitli görevlerim oldu. Önce teknik danışmanlık yaptım. Sonra iki dönem boyunca 8 yıl Avrupa Cimnastik Birliği İcra Kurulu üyeliğini yürüttüm. 1982'den beri de önce spor akademisi olan, daha sonra üniversiteye bağlanan, şu anda Spor Bilimleri Fakültesi olan kurumda çalışıyorum. Cimnastikten hiçbir zaman kopmadım. Hep söylerim, cimnastik bizim hayat biçimimiz oldu. Gittiği yere kadar gideceğini düşünüyorum.
Hocam buyur.
Evet, Hasan Olmuş. 1948 İzmir doğumluyum.
Cimnastik camiasına girmek için aklımda, fikrimde oluşan cimnastik olayı cambazhanelerdeki gösterilerle başladı. Mahallemize gelen bir cambazhanedeki atraksiyonlar ilgimizi çekti. Böylece kafamız bu yöne döndü. Ortaokulda metodik bir çalışan bir hocamız vardı. Hava Harp Okulu mezunu Adnan Özsüvari teğmen olarak bize çalışıyordu. İlk de eğitimimi ondan aldığımı düşünüyorum. Lisede yine aynı şekilde çalışırken sistematik bir beden eğitimi öğretmenimiz vardı. Enis Ataşen, onun yardımını aldım. Aynı yıllarda geçmişte Aydemir İhtilali olarak tanınan bir siyasi hareket sonunda Harp Okulu'ndan atılan subay adaylarından bir kısmı Balıkesir Necati Eğitim Enstitüsü'ne öğrenci olarak gelmişti. Onlardan cimnastik öğrenmeye başladım. Orada da bana bu konuda yol gösteren Yılmaz Üsküp adlı bir arkadaşımızdı. Kulakları çınlasın. Bu vesileyle beden eğitimi öğretmeni olmaya karar verip Gazi Eğitim Enstitüsü'nde okuduk. Okulda da Avrupa'dan yetişmiş Cumhur Saltuklar, Refik Aslan, İhsan Telli, Yakup Şimşek gibi oranın eğitimini almış, jimnastiği çok iyi bilen insanlar vardı. Bir de eşleri Erika Saltuklar. Alman jimnastiğinin kökenini geliştirdim. Antrenörlerim olarak bana yardım eden Hatay Çalışkan, Ahmet Öktü, bir süre Mehmet Demiraslan ve Ferruh Tasın hocalar oldular. Gazi Eğitim Enstitüsü'nü bitirdikten sonra bir süre Çanakkale Lisesi'nde çalıştım. Derken Gazi Eğitim Üniversitesi'ne jimnastik asistanı olarak atandım. O sürede girdiğim bir antrenör kursu hayatımı değiştirdi. Kursta dereceyle iş yapınca, sonuç alınca federasyon başkanı ille dedi ki sen sporu bırakacaksın, antrenörlük eğitimi işlerine yardım edeceksin. Böylece spor hayatım bitti. Ama yöneticilik ve eğiticilik hayatım başladı. İşte o nesilde Gazi Eğitim'de yaptığımız yardımlaşmanın sonunda Metin Sayın ve Seyhan Asırcı arkadaşlarımız gayretleriyle ön plana çıktılar. O dönemden sonra hep eğitimcilik, hoca yetiştirme, hakemlik görevlerini üstlendim. Yine o dönemde Ergün Şengül Federasyon Başkanı olunca Beni teknik komite başkanı olarak çalışmaya davet etti. Bu sayede ilk milli takımın ilk başkanlığında.
İlk başkanlığında mı?
Ergün Şengül Federasyonu'nun teknik kurul başkanı olarak ilk milli takımı organize edip Belçika'ya gönderilmesine sebep oldum. Bu takımdan hala aktif olarak Zeki Dursun, Mustafa Zaman jimnastik camiasında hizmetlerini yürütüyorlar. Geri kalan hayatımın 33 yılı çalışmakla geçti. Bunların 31 yılı üniversitede, Ankara Gazi Eğitim, Manisa Spor Akademisi, 9 Eylül Üniversitesi, Manisa Spor Akademisi tekrar Çanakkale Üniversiteleri olmak üzere sonunda yardımcı doçent olarak Çanakkale'den emekli oldum. Birçok öğrencinin öğretmen olmasına, antrenör olmasına, birçok sporcunun şampiyon olmasına da faydam oldu. Bu ara 12 yıl kadar uluslararası hakem görevliliği yaptım. Herhalde kopacak halimiz yok bundan sonra yine jimnastikten. Gezmeye gidiyoruz salonlara.
İsmail Hocam buyur.
Ben İsmail Bilgen. 1950 Manisa doğumluyum. 1962 yılında jimnastiğe şu an o anki ismi Savaş Spor Okulu olan, şu anki ismi Manisa Spor Akademisi. O zamanlar Savaş Spor Okulu'ydu. İlk hocam Hatay Çalışkan. Ondan sonra bir süre Erdoğan Güven'i Federasyon gönderdi Ankara'dan. Birkaç yıl sanıyorum Manisa'da kaldı. Onunla çalıştık. Manisa'da o zaman jimnastik çok azdı. Ben de çok meraklı olduğum için sık sık İzmir'e gidiyordum. Haftada 2-3 gün otobüsle çalışıp akşam dönüyordum. Şimdi Manisa İzmir arası 20-25 dakika, o zaman 1,5 saatte. Sabah gidip akşam geliyordum. Bu uzun süre yarışmalara katıldım. Yıldızlarda, büyüklerde. Ufak tefek dereceler aldık. Liseye devam ederken Manisa Sanat Okulu'na kayıt yapıldı, bu hocam yaptırdı. Fakat okulu bitirdik, akademiye giremedik. Sanat Okulu mezunu almıyorlardı. Sonunda jimnastikten yine kopmadık. 79'da ilk defa Türkiye'de kaç salon vardı bilmiyorum ama İzmir'de sanırım bir tek ben vardım. Fitness Center açtım. Birinci kordonda. Yeni Asır Gazetesi bana çok destek oldu o dönemler. İlk salonu ben açtım. Bana belge verecek bir kurum, maliye yoktu. Maliyeye gittim, kaydolacağım. Böyle bir meslek kuruluşu yok dediler.
Ruhsat alacağım, belediyeye gittim, belediye ruhsat veremiyor, böyle meslek yok derken o zaman belediye başkanı bana Suha Baykal Uludağ'da bir çalışma ruhsatı verdi ve mahallede kaydolduk. O zamanlar 1000 lira bir para verdim ayda. Bu arada televizyondan bir teklif aldım. 7-8 yıl sabah sporları yaptırdım. Fitness hayatım orada sanırım 15-16 yıl falan sürdü. Bu arada Bodrum Sezar Otel'de spor kulübü kurdum. Bodrum'a gidip gelirken sonunda fitness kapandı, Bodrum'a yerleştim. Sezar Spor Okulu'nu kurdum orada, kulübü. Bodrum'un ilk salonu bile bizim salondu. Bütün Bodrum'un yerlileri bana gelirdi. Bizim genel müdürümüz Antalya'da büyük otele gitti. 5 yıldızlı. Beni de oraya götürdü. Sunrise Queen'de 17 yıl gene spor müdürlüğü yaptım. Queen Spor'u kurduk Antalya Side'de. Otelimizin yan tarafında bir otel daha açıldı. Yine bizim otel bünyesinde. Kristal Otelleri adına. İki oteli yine spor müdürlüğü yaptım. Otelde 13 tane yüzme havuzu vardı. 2 tane kapalı havuz. Buralarda çocuklar atlama dersleri ve cimnastik dersleri, aerobik dersleri veriyordum. Bu da 17 yılım geçti. Sonunda emekli olduk. Tekrar yuvaya Manisa'ya döndük. Şu anda Manisa'dayım. Eski arkadaşlarımla buluşup burada eski anılarımızı anlatıyoruz. Ve daha çok mutlu oluyorum. Sık sık buluşlarımızı umuyorum.
Tabii şimdi hocalarım da beni
Şimdi sözü bıraktım. Beraber konuşun anılarınızı.
destekleyeceklerdir. Şu andaki tesislere, teknik donanıma baktığımız zaman şu an spor yapan jimnastikçilerin ne kadar şanslı olduğunu görebiliyoruz. Bizim o zaman doğru dürüst yumuşak minderimiz bile yoktu. Dediğim gibi yani okulda salonu kuruyoruz, aletleri kuruyoruz, minderleri yerleştiriyoruz. İş bitince bütün o aletleri söküp depoya kaldırmak zorundayız. Şimdi öyle bir şey yok. Bir sürü yardımcı alet var. Her türlü güvenlik önlemi var.
Fakat hocam yer hareketleri yaparken Selim'e bir de arkadaşlar, hocalar en zor hareketim saltoysa hemen minderi oraya getirip oraya koyarlardı.
Evet.
Ben saltoyu atardım orada, çekerdik minderi.
Yani 12 12 minder yoktu.
Başka bir yere koyardı.
Millet serisini Oradaki salonun durumuna göre ayarlıyordu. Mesela T şeklinde ya da L şeklinde minderler diziliyordu. Bazen yer serisi minderin dışına da taşıyordu. Parkede devam edebiliyordu.
Tarih kaçtı o zamanlar hocam? Tarih.
1969-70 yılları.
60'ın sonları yani.
Evet, yani hatırladığım kadarıyla 72 yılında 12x12 minder kuruldu.
Öyle, öyle.
Yumuşak minder yoktu. Ben çok iyi hatırlıyorum. Brandayı geriyorlardı. Barfix'ten bitiriş yapan bir jimnastikçiyi brandaya Hasan Hocam beni bir defa kurtardı.
Bravo. Allah Allah.
Ölüyordum neredeyse.
Bu yeni bir bilgi benim için. Ben bilmiyordum öyle.
Evet, yani hatta ben brandayı açtım. Atatürk Spor Salonu'nun altındaki salonda Barfix'ten işte devirden salto yapıyorduk.
Ben kurtarmıştım, evet.
Fazla da dönmüşüm. Elim de kurtuldu. Ellik falan da yok. Elliksiz çalışıyorduk. 7-8 metre uzakta Hasan Hocam beni yakaladı. <laughs>
Bir buçuk tur dönünce sırt üstü ya da kafa üstü gidecekti.
Evet.
Kucaklayınca ayaküstü.
O yeni bir bilgi. Brandayı ben bilmiyordum yani.
Hatta Mehmet Hoca kızdı, çık bir daha yap dedi bana.
Yok, tabii.
Ben nefes nefese <laughs> bir daha yapmıştım.
Evet.
Tabi bu arada söylemeden edemeyeceğim. Selçuk İmsel de bize çok yardımcı oldu. Biz Cumhuriyet Lisesi'nde öğrenciydik. O zamanki beden eğitimi öğretmeni hani topu verip oynayın diyen bir görüntüdeyken o beden eğitimi derslerinde bize işte jimnastiği sevdiren, kendisi de bizzat yaparak öncülük eden birisi olmuştu. Hasan Hocam keza öyle. Ben aslında mimarlık okuyacaktım. Babam çok istiyordu mimar olmamı. Mimarlığı bırakıp Gazi'ye geldim. Hasan Hoca'nın da teşvikleriyle. Ama iyi olmuş bence.
Geçmişe bakıldığında 1960'lı yıllarda başlayan jimnastik eğitiminin federatif yönü ortaya çıkınca jimnastiği genelde harp okulu kökenli şahıslardan öğrendiğimizi biliyoruz. Benim ilk hocam dediğim gibi Adnan Özsüvari bir Hava Harp Okulu öğrencisi mezunuydu. Daha sonra eğitimini aldığımız Özkan Gülüpek yine askeri kökenli bir personeldi. Oktay Yıldızpek, o da Deniz Kuvvetleri'nde subaylık yapan bir askeri üniversite mezunuydu. İlk kökenlerimizi aslında bu kişilerden almadan önce Atatürk'e borçluyuz. Çünkü Atatürk zamanında Hüsamettin Güreli ve neydi öteki adamın adı?
İsveç jimnastiğini bilen iki büyük şeyi, eğitimciyi, biri Hüsamettin Gürel'i Avrupa'ya göndermiş. Hüsamettin Paşa da sonra paşa oldu. Alman jimnastiğini harp okullarına sokmuş. O kökenden gelen bilgiler bize bizden eğitim enstitüleri vasıtasıyla da en son Metin Bey'dir temsilcileri. Anadolu'ya yayıldı bu bilgiler. Sonunda dünya şampiyonu çıkardı Türkiye. Umarım daha da çıkar.
Bir de şu, hocam lafına girmeden şu bahçeyi bir anlatır mısın bana?
Şimdi
Yani okulu adını vererek tabii.
ben lise öğrencisiyken tabii jimnastiği yapmayı bilmiyorum. Güreş yapıyordum. İlk şampiyon olarak okullar karmasında Manisa'ya getirdiler bizi. Şu anda Celal Bayar Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Fakültesi olarak çalışan bu binanın bahçesinde demirden jimnastik aletleri vardı. Paralel, barfix, tırmanma halatları, denge parkuru falan. İlk jimnastiği tabii bu bahçede yapıldığını gördüm bolca. Ve bu binayı çok beğendiğim için de beden eğitimi öğretmeni olma hevesi doğdu bende. Jimnastiği yapma hevesi doğdu. Burası bir ölçüde jimnastiğin Türkiye'ye yayıldığı odak bir noktadır. Ne mutlu ki bu salon, bu tesisler zamanında birileri tarafından kurulmuş. O resimleri sen bulursun.
<laughs> Hatta çoğunu saklıyor da bir de burada Erdoğan Karaoğuz var, atıcı.
Hatay'da vardır bunlar.
Onda çok resimler var. Yani çok bayağı eskiler.
Evet, aynı şey resimleri ben internette gördüm. Jimnastiği yaratan, geliştiren adam Frederick Ludwig Jahn Alman'dır. 1800'lü yıllarda yaşayan bir papaz, eğitimci. Onun Berlin'de açtığı Hasenheide adlı spor salonunda, tesisinde, bahçesinde de aşağı yukarı aynı tip ağaçlar, araçların olduğu resimler vardır internette.
Evet, evet, evet.
Onların çok benzeriydi bu aletler. Çünkü eskiden gemilerde yukarılara tırmanmak gerekiyordu. Ata binmek gerekiyordu. Kuvvetli kollarla kılıç ya da gürz sallamak gerekiyordu. Güçlü kuvvetli insanın belden yukarısı çok gelişmiş oluyordu. Savaş sporu diye düşünmek lazım kökenini.
Zaten burası da o zaman Ordu Savaş Spor Okulu'ydu ya. Adı sonradan değişti.
Evet, doğru. Tabii. İyi bir savaşçının üst yapısının çok kuvvetli olması gerekiyordu.
Evet.
Ata binmesi gerekiyordu. Oradan çıkmış olmalı. Bu sporun temel kökenleri hep öyle gelişmiş olmalı.
Ben de Hasan Hoca gibi 62 yıllarda jimnastiğe başladım. Çok da merak sardı. 19 Mayıs'ta da iple çekerdik, böyle gösteri yapacağız stadyumda diye. Ben Mayıs'ta çıkardım 19 Mayıs'ta.
İşte hangi saatte denk gelirse sabah 10-11 buradan otobüse atlayıp İzmir'e giderdim. İzmir grubuyla ya Alsancak'a yetişirdim ya Karşıyaka'ya. Oradan Osman'a çıkardık. Tekrar geri geldim. Hatta beni çok destek çıkmıştı sağ olsun o zamanlar. Biz öğrenciyiz tabii. Maddi yönden de.
Tabii canım. Yayan gider gelirdi değil mi Antalya'ya?
Evet.
Hiç otobüs mümkün değil.
O zamanlar buradan otobüs Basma'da dururdu İzmir'de. Basma'dan Alsancak'a yürüyerek gelirdik. O zamanlar bizim salon Alsancak salonun altındaydı. Küçük bir salondu. Orada bir anımı anlatayım. Bizim Mustafa lakabı dilsiz, zaten de dilsiz. Onu bütün zaten dilini çözdüremedik. Ne korkuttuk, ne sular döktük kamplarda üzerine. Acaba fırlarda konuşur mu diye.
Şok geçirip de.
Şok da evet. O konuşturamadık.
Yok, duymayan öğrenemez ki. Konuşmayı öğrenemez. Sesi tanımıyor.
Alsancak'ta Mustafa miğfer atıyor Barfix'te. Bir çıktı. Elleri bir koptu. Duvara dümdüz yapıştı böyle. Zaten aşağı indi. Biz tabii güle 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 yavru yaptık.